Evet, Seracığın çayı da geldi. Sen yeter ki çay iste ya. Sen benim her zaman yaptığım şey bu zaten. İyi, kolay olacakmış ya.
Sen benim elime bir düşecektin var ya.
Bence çok güzel fikir. Evet, kölelik hakkımı Gonca'ya devrediyorum.
İmkansızlık. Öyle bir şey yok. Hayır.
Goncacığım, Zeki artık senin kölen. Gün sonuna kadar ona istediğin her şeyi yaptırabilirsin. Bir iddiaya girdik, kaybetti. Yapacak yani, mecbur. Başka şansı yok.
Olasılıksız. Öyle bir şey yok. Zaten senin böyle bir devretme hakkın yok.
Peki, devretmiyorum o zaman. Şöyle yapıyorum. Sana Gonca'ya kölelik yapmanı emrediyorum.
Alo.
Hemen buraya geliyorsun.
Ya kızım ben bugün öldüm antrenmanda ya. Sen beni 3 gün sonra ara Goncagül. Ben anca o zaman uyanırım.
Çok acil buraya geliyorsun. Hayati bir mesele. Hemen gelmen lazım. Televizyon odasındayım. Uç.
Tamam, hemen geliyorum. Bekle orada. Goncagül. Ne oldu? Neyin var? Bir şey mi oldu? Ha? Ne diyorsun kızım? Anlamıyorum şu an. İletişim kuramıyoruz.
Kumanda.
Ne kumandası ya?
Hadi köle kumandayı ver. Uzanamadım.
Al.
Alınız Goncagül Hanım.
Alınız. Buyurunuz Goncagül Hanım.
İyi seyirler.
İyi seyirler.
Hey hop hop. Şişt, nereye gidiyorsun ya?
Ne?
Gel otur şöyle otur. Sakin.
Goncagül ne diyorsun ya?
Sakin. Gel otur şöyle. 12'ye kadar benimsin. Gün daha uzun. Kül kedisi.
Sen şaka yapıyorsun.
Şu kumandayı al. Al al. Kanalı değiştir.
İyi mi?
Sesini de biraz kıs. Aferin. Fena değil de. Şimdi masaj.
Ne?
Beni duydun omuzlarıma. Hadi. Birazdan radyo yayını başlayacak. Beraber gideceğiz. Orada da yanımdasın. Kaçamazsın benden. 12'ye daha çok var. Ha benim tamamdır. Sağ olun. Artık hazırız. Beni takip et. Şunu da tut.
Bu ne?
Sana küçük bir hediye.
Çok incesin ya.
Hadi. İyi akşamlar pek mağdur derttaşlarım. Ben Goncagül Duran. Bir Bilek Bir Neşter programıyla daha karşınızdayım. Yine kederleneceğiz. Depresyonun dibine vuracağız. Bugün çok özel bir konuğum var. Kendisini size tanıştırmak istiyorum. Uşağım Alfonso.
Uşak Alfonso.
Dinleyicilerimize bir merhaba dersek.
Merhaba dinleyiciler.
Bizim üniversiteden arıyorsunuz. Hangi bölüm?
Oh be! Saat 12 oldu. Kölelik mölelik bitti artık.
Arkadaşlar Alfonso'ya bir alkış.
Şimdi Goncagül'e meydan okuyorum. Seninle bir iddiaya gireceğiz. Eğer ben kazanırsam yarın da sen benim kölem olacaksın. Ama sen kazanırsan ben senin bir ay boyunca kölen olacağım. Ne diyorsun?
Kabul et Goncagül.
Kızlar gaza getirmeyin.
Bak kızım 77 milyon bizi dinliyor şu an. 77 milyon.
Tabii.
Bir şey diyeceğim, benim bir fikrim var. Bence ikiniz de şarkı söyleyin, kazananı da biz belirleyelim, yarışmalardaki gibi.
Yok ya şarkı olmaz ya. Şarkı olmadı.
Ya şarkı bence de olmaz, hiç gerek yok.
Tamam. Evet şarkı olsun kızlar. Şarkı olsun şarkı. Tamam şarkı güzel.
Zeki, o kadar insanın içinde ne alakası var ya?
<clears throat> Evet arkadaşlar başlıyorum. <clears throat> İyi dinleyin ha. <clears throat> Kimseye etmem ben şikayet.
Vay be, sese bak.
Ağlarım ben halime. Evet teşekkürler arkadaşlar. Çok sağ olun. Teşekkürler. <clears throat> Gonca Gül'cüğüm şuradan bir alkış yapar mısın bana? Alkış efekt. <clears throat> Evet sevgili dinleyenler. Şimdi de Goncagül Duran'ın şarkısını dinliyoruz. Buyurun. Ya bence sen kafadan kabul et bu yenilgiyi ya. Baştan kabul et yani. Ya ne olacak be kızım ya? Olsam ne olur yani?
Yanımda tedirgin eski bir fırça, boyanmaz yepyeni bir sayfa. Resimden nasıl bir saf olduğumu anla. Neyse sen deftere şimdilik. Radyonun sitesinde oylama var. Kazananı siz belirleyeceksiniz. Oylarınızı bekliyoruz. Son 3 dakika. Sizi kısa bir süreliğine Zeki ile baş başa bırakıyorum. Hemen döneceğim.
Ne söyledi kız be? Vallahi helal olsun. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar, şimdi sizden bir şey istiyorum. Lütfen oylarınızı bana atın, tamam mı? Yalvarıyorum bakın. Bak ne olur arkadaşlar, bütün oylarınızı bana atın. Acıyın şu Zeki'ye ya. Ya ne diyorsunuz ya? Bir ay ne demek ya? Bir ay var ya, bir ayda beni bu kız mahveder ya. Bir gün kölesi oldum mahvetti ya.
Kızım, çok özledik seni.
Arkadaşlar lütfen yalvarıyorum.
Programını da dinliyoruz babanla.
Ha? Oylarınız Zeki'ye, tamam mı?
Hiç gelmiyorsun Antalya'ya.
Oylar Zeki'ye. Tamam mı arkadaşlar?
Hayır, izin vermiyorsun ki biz de gelelim.
Hadi kızlar ya, ne olur kurtarın beni şuradan ya.
Ya dersler falan çok yoğun. Sonra gelirsiniz.
Kızım.
Baba.
Çok özledim kızım seni. Şarkı söylediğini duyunca dayanamadık, arayalım dedik.
İyi ettiniz de radyo yayınım başlayacak. Yarım bıraktım. Sonra konuşuruz, olur mu?
Tamam canım kızım. Öpüyoruz seni.
Öptük gülüm. Gonca gülüm. Öptüm kızım.
Buyurun Goncagül Hanım.
Evet. Şimdi sonuçları görme zamanı. Bugün enteresan bir şey yaptık. Normalde pek tarzım değildir ama bakalım dinleyicilerimiz neler demiş.
Evet be! Evet be! Ben kazandım! Ben kazandım!
Nasıl kazandı ya bu sesle?
Teşekkürler arkadaşlar. Çok teşekkürler. Sağ olun. Yarın kölemsin Goncagül. Asla kurtulamazsın.
Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pır pır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı.
Teşekkürler, çok teşekkürler. Minik Gonca ve ben hepinizi çok seviyoruz. Konserimiz bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Buyurun, boş geçmeyelim. Selam ver. Gonca selam ver. Selam versene kızım. Evet, boş geçmeyelim, buyurun. Evet, az çok demeyelim, buyurun. Sağ olun, çok teşekkürler. Sağ olun.
Çok güzeldi.
Nereden baksan 50 falan var ha. Aferin lan Gonca. Aferin kız sana. Hadi yürü biraz fakültenin orada söyleyelim. Seyirciye selam vermedin orada. Yani orada seyirciye selam vereceksin. Eğilerek. Gonca. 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 Ne oluyor ya öyle kaçar gibi? Bak. Bana anlatabilirsin gerçekten.
Tamam. O zaman sana emrediyorum. Kölem olarak. Anlatacaksın, mecbursun.
Ben böyle ortamlara giremiyorum. Hastane, revir falan. Böyle işte. Önemli değil.
Tamam. O zaman gülmeni emrediyorum. Gül bakayım.
Tamam artık yeter Zeki. Oyun bitti.
Bitmedi. Güleceksin, mecbursun. Gül bakayım. Bak. Hepimizin acıları var. Korkuları var. Bak ben mesela böcekten korkuyorum. Ya şaka gibi değil mi? İnanabiliyor musun ya? Benim gibi kaslı, cüsseli bir adam böcekten korkar mı? Ama korkuyorum. Hepimizin acıları var Gonca. Herkes gibi. Benim de. Birazcık gülmek ya. Hayatı daha yaşanır kılmaz mı? Ha? Gül Gonca gül, gül. Bir şeyde gül. Emrediyorum bir şeyde gül ya. Aa, vallahi güldü. Bak bakayım bana. Güldü mü sen de mi? Bir daha yap bakayım. Yemin ediyorum güldü. Hey millet! Duyduk duymadık demeyin. Yılların somurtuk Goncagül'ünü güldürebilen ilk erkek benim. Biliyorsun biz Seral'e iddiaya girmiştik. Ben seni güldürürüm güldüremem diye. Ya bu köle meselesi var ya, oradan çıktı zaten. Ben seni güldürür müyüm güldüremez miyim? Vallahi güldürdüm. Yemin ediyorum güldürdüm. Geç oldu ama güldürdüm. Ben kazandım be! Ben kazandım ben! Yemin ediyorum güldürdüm. Vallahi güldü. Yemin ediyorum yine güldü. Gel bakayım buraya, fotoğrafını çekeceğim. Ya fotoğrafını çekeceğim. Her tarafa asacağım bunları. Köprüye asacağım, dalgalandıracağım bayrak gibi.